Bugün annemle beraber tatile geldik.
Merhaba arkadaşlar. Biz şu an devasa bir aquaparktayız Bensu'yla.
Evet.
Gördüğünüz gibi her yerde bir sürü kaydıraklar var.
Oo.
Burada nasıl eğleneceğimizi düşünemiyorum bile.
Ben de.
Bikinilerimizi giydik.
Arkadaşlar annemin ve benim videomda havuz videosu çekmiştik.
Mayomuzu beğendiniz mi?
Böyle annem kaydıraktan kayıyordu.
Hadi gel.
Gel.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Ay çok güzel.
Çok güzel, gel buradan buradan. Kaydıraktan mı kayacağız?
Evet.
Bilgilerimiz çok güzel.
Pıtı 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 pıtı.
Anne. Anne. Bir dursana. Bir dur.
Pıçı pıçı yaparım.
Anne bir dur.
Pıtı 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 pıtı.
Anne bir dur.
Gel.
Bir şey göstereceğiz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar burada bir yeşil kaydırak var.
<laughs>
Sonra burada bir mavi kaydırak var.
Ben hadi.
Sizce hangisine girelim?
Bence bu mavi. Mavi.
Ya da gelin gelin. Gel benimle. Pembe var.
Pembe mi?
Burada pembe kaydırak var.
Hadi beraber ondan kayalım.
Buradan gel gel. Bitmedi.
<laughs> Ne?
Mavi kaydırak var.
Hadi onu olacak.
Bitmedi. Kırmızı kaydırak var.
<laughs> Ya.
Pembeyi seçiyorum.
Ben de.
Hadi gel.
Ben kayıyorum. Aa, çok korkunç.
Ben niye kayamıyorum?
Ben kayabildim.
Yürüyor.
<laughs> Bak.
Kaydırakta yürüyorum şu an arkadaşlar ben. Beni çekemez misin? Çekemezsin değil mi? Ay ben ne oldu bana ya?
Çekelim. Çekerim. Neredesin? Neredesin anne?
Çıktım.
Niye?
Göremiyorum seni. Geldim.
Ben şezlonglardayım.
Dur dur geri gir geri gir.
Geri gireyim. Sen de gir. Girsene ya.
Ben de şezlongdayım.
Ya. Ben de gel.
Olsa içecek.
Keşke. Dur ben alıp geliyorum.
Güneş kremini sürdün mü?
Sürdüm ama dur ben alıp geleyim.
Var mı burada bir yerler?
Vururuz.
Bence yok.
Bence.
Keşfe çıkıyoruz arkadaşlar. Burada bir kafeterya var ama. Biri var ama. Ah, evet.
Nasıl yaptın?
Üstüne tıkladım yeşil şeyin, gel.
Yeşil şeyi.
Bir tane sandviç aldım.
Ben karpuz alacağım.
Karpuz mu alacaksın?
Bir de bundan.
Tamam.
Dedik.
Hadi gel. Oturup yiyelim.
Sağlıklı da beslenmeli sandviç de alacağım. O ses ne ya?
Şaka bol. Tadı çok güzel.
Şabez mi?
Tadı harika ya, bayıldım. Oh, bütün yorgunluğumu aldı vallahi.
Hayır. Karpuzu orada yiyelim mi?
Gel.
Karpuzu orada yiyelim.
Başka şurada da bir yerler var. Gelsene beni takip et.
Geliyor.
Bu taraftakine de gidelim. Bu oyun parkı harikaymış arkadaşlar ya.
Evet yani.
Keşke daha önce keşfetseydik. Her gün buraya gelirdik.
Arkadaşlar gerçekte de Antalya'da da burada da var değil mi anne?
Evet.
Şu an Antalya'da bebek havuzu gibi.
Aa, bu ne? Aa.
Aa kay!
Aa.
Aa ben burada yürüyorum. Ben burada yürüyorum.
Ben de kayamıyoruz.
<laughs>
Aslında kaymamız gerek. Gelsene, bir hata var. Gel.
Evet.
Anam düşüverdim ya.
Düşüverdim be. Üf, neyse. Anne havuca gel.
Havuzda zıplayalım mı? Aa bak burada ne var ben gel.
Ne?
Şuraya çıkalım. Can kurtaran yeri var sanki.
Aa, bakayım.
<laughs> Can kurtaran olduk.
Buraya uçmuş. Ay, yukarıya bak.
Arkadaşlar. Aa,
Ben çıktım.
nasıl çıktın oraya? Neyse ben çıkmak istemiyorum.
Çıkmıyor.
Aa gelsene dışarı bakalım. Şuradaki renkli kaydırakları göster. <gasps> Aa, rengarenk. Burası harika ya. Bayıldım. Çok güzel görünüyor.
Oo.
Dev bir aquapark. Zıplayalım.
Zıplayalım.
Zıplıyor zıp zıp zıp.
Arkadaşlar bu video uzun olacak.
Arkadaşlar burası çok eğlenceli. Tersten kaydırağa tırmanmak istiyorum şu an. Bakalım başarabilecek miyim?
Ben de.
Gel.
Başarabileceğiz.
Evet.
Aa, sonu varmış.
Oh, nereye geldik? Şuradan dumanlar çıkıyor gibi. Fişkiyeler var arkadaşlar.
Hemen. Fışke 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 fış fış fış.
Arkadaşlar bu video gerçekten çok uzayacak ve çünkü biz tüm günümüzü burada geçireceğiz.
Evet ben de olacaktım.
Lütfen yorumlara bu parkuru sevdiyseniz yazın.
Arkadaşlar buraya da gerçekte de gelmek istiyorum ya.
Aa, çok eğlenceli. Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Eğer yorum beğendiyseniz aşağıda like atmayı, kanallarıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Like, like, like. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Tabii ki like. Bay bay. Devam bay bay.
Bye bye.
<laughs>